Merhaba. Biz daha önce tanışmadık herhalde. Ben Melek.
Peki, tamam. Yepyeni bir başlangıç diyorsunuz. Ben de Zeynep, memnun oldum.
Hülya'nın ablasıyım ben. Aynı zamanda onun eşinin abisiyle evliyim. Bir yandan da elti sayılırız.
Biliyorum Melek Hanım. Ben Hülya'ya destek olmak için gelmiştim. Evden biraz tatsız ayrıldı da.
Ya yoksa Kerim'le yine kavga mı ettiler? Siz buyurun geçin oturun, ben size bir kahve yapayım. Bana olanı biteni anlatın, tamam mı?
Bu kadın kafayı gerçekten yemiş. Ah Hüseyin, herkes de benim gibi timsah derisi yok. Ne hale getirdin kadını ya? Melek Hanım, siz bırakın oturun şöyle. Ben yaparım kahveleri. Bu ülkede benden daha iyi Türk kahvesi yapan yoktur.
Öyle mi? E peki madem, buyurun. Ben şöyle geçiyorum o zaman. Eviniz çok güzelmiş.
Teş- teşekkür ederim.